Bir şey diyeyim mi? Ben loot kullanmayacağım bu maç. Yakın temas yargı time oluyor. Şu an bir tık güven geldi bana bak ha. Pek böyle sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama. Çıkalım. Ama yargı ki. Şuradan gidelim ya. Köprüden geçebiliriz. Yalnız no problem.
Yolu özledim. Hayal neymiş rüya bir yana, seçemem.
Ölüyor ki. Benim drop'tan alacak bir şeyim yok ki. Ben drop'u niye alıyorum? Gerek var mı? Yok. Ama merak etmiyorum da değil yani. Bak geldim buraya. Şimdi ölsem. Burada beni dövseler. Bedavadan ölmüş olurum.
Pomp daha iyi ya. Oy. Geldi. Görmedi mi? Lan drop var. Eyvallah Faruk. Lan topuk. Araç geliyor. Hayır. Ben bunu niye düşünmüyorum? Çıkınca ölüyorum ya. Ölüş şekilleri <laughs> bak ya. Lan. Vallahi şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Ölüşlere baksan var ya. Bu ne lan? Oyundan soğudum yemin ediyorum var ya.